Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arkadaşlar bugün Brawl Stars arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni gelecek olan karakter olan Stu'yu konuşacağız arkadaşlar biraz sizlerle ve yeni gelecek olan şeyleri konuşacağız arkadaşlar sizlerle. Bu videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar, konuşurken de ufak bir gameplay atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz Stu duyuruldu. Geldiği zaman gameplay'ini çekmeye çalıştım arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar yani. Şimdiden haber vermek istedim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kupa yolu olarak geldi Stu arkadaşlar, on bin kupada atıyorlar dediğim gibi. Ve arkadaşlar Power League diye yeni bir şey geldi arkadaşlar. Power Play kadrolar ve Power League diye yeni bir şey geldi arkadaşlar. Bu da iyi Power Play'den arkadaşlar. Her gün oynama zorunluluğu yok. Ve arkadaşlar e, sezon ödülleri var böyle Brawl Pass gibi arkadaşlar. Yani kazandığınız zaman size yıldız puanı veriyorlar arkadaşlar. yirmi beş bin falan filan, ne kadar kazanırsınız arkadaşlar. Ustalık olarak gidiyor arkadaşlar, rank olarak yani. Bu şekilde arkadaşlar o da. Ve yeni gelecek olan skinler var arkadaşlar. Ben alacağım birçoğunu arkadaşlar. Onda da gameplay videosu gelecek arkadaşlar. Ben de böyle arada kaldım, öldüm. Neyse.
Let's go get it.
Arkadaşlar <clears throat> videomuz izlenmeli arkadaşlar ve a, izlenmesi fazla oluyor arkadaşlar ama like atmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar izlediğiniz videoyu bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda like atmayı unutmayın. Arkadaşlar artık bir günde bir video geliyor arkadaşlar. Bir gün arayla video atıyorum arkadaşlar artık. Bu size bağlı arkadaşlar. İzlenmelerimiz, like'larımız yükselirse arkadaşlar her gün video atmaya başlayabilirim arkadaşlar. Artık videolarımız kasmadan çekiyorum arkadaşlar, farkındaysanız. İkinci hesabımda Edgar video, Edgar Gameplay videosu bunun bir başlangıcıydı arkadaşlar. Artık daha düzgün videolar atacağım arkadaşlar. Şöyle biraz da oyuna odaklanayım arkadaşlar. Başka ne tür videolar çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada. Şöyle.
Dalmışım arkadaşlar. Öldük gene. Şöyle yirmi sekiz. Hmm. İzlemiş demek artık.
Don't run away! I see you!
Paletle gelelim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar Samurai Raf aldım videosu gelecek arkadaşlar. Yakında yetmiş kademe olacağım. Onun videosu da gelecek arkadaşlar yakında. Ve arkadaşlar ikinci hesabımda ve ana hesabımda olmak üzere iki tane kutu açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar Brawl Pass sezonun bitmesine son bir hafta kala da şey videosu gelecek arkadaşlar. İkinci hesabımda tüm görevlerimi yapacağım arkadaşlar. Onun videosu gelecek. Haberiniz olsun bir hafta. O görevleri bitireceğiz arkadaşlar. Sezon son, sezon görevlerini arkadaşlar. Haberiniz olsun şimdiden. Güncelleme de arkadaşlar bir iki üç dört güne gelir arkadaşlar bence. Ama Power League ne zaman gelir bilmiyorum arkadaşlar. O hemen gelmez. Ama Stu bence hemen gelebilir güncelleme geldiği an gene bir çökme yaşayacağız oyunda arkadaşlar. Edgar'ın geldiği zaman da oyun çökmüş arkadaşlar. İşte onun gibi bir çökme yaşayacağız bence gene. Çünkü gene beleş bir karakter gelecek arkadaşlar. Ve herkes aynı anda oyuna girecek arkadaşlar gene. Ve gene çökecek arkadaşlar, girebileceğiz. Bir, bir saat falan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni bir seri videolar atıyorum arkadaşlar. Artık daha düzgün videolar yapmaya başladım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, Leon'un da canı azdı. Öldürülüyordu arkadaşlar. İlk üçe girdik, sorun yok. Şöyle. Bazen de konuşamıyorum arkadaşlar. Oyuna dalıyorum çünkü. Üçüncü olduk arkadaşlar, evet.
I see you!
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Yani yeni Brawl Talk'ı konuştuk arkadaşlar. Biraz da gameplay yaptık arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.